Böyle bir sistem çarkı var artık. İnsanlar birbirine acımıyor.
Acımadığını da gördük zaten deprem esnasında insanların tavırlarında e, hiçbir değişiklik olmadığını, e, depremzedelerin gelip de buradaki ev kiralarını iki katına kiraya çıkarttıkları zamanları gördük.
Elazığ depremi, Elazığ depremi.
Biz bir, biz bir acımasızlık yaptık. Çok güzel yaptık. Aslında bu çok güzel bir sınavdı ama bu sınavı çok başarısız bir şekilde verdik. Çoğunluk öyle yaptı.
Bizi o noktaya, bizi o noktaya getiren bu sistemin çarkı. Yani seni hayatta sömürgeci yapma zihni, yani düşene ezerler abi mantığını yapmasının sebebi çünkü ona da aynısını yapıyorlar. Bu işte burada ahlak dediğimiz şey devreye giriyor ama ahlak dediğimiz şey göreceli. Sen bugün birçok şeyi savunurken sana iyi gelen ona kötü gelecek. Yani o yüzden konu da çok perspektif şeye gidiyor, <laughs> genele gidiyor. O yüzden bu konuda kilitli kalıyor. Yani kimse de kimseye bir şey diyemiyor bu noktada. Yani sen niye evini o şeye şey yaptın? Sen biz onu da diyemiyorsun. Bu adamın içinde olması lazım. Yani sen Ayşe'ye şunu dememen. Ayşe niye evini beş yüz lira yaptın o dönemde diyemezsin. Çünkü niye? Ben utanırdım demeye. Ayşe'nin zaten bunu yapmıyor olması lazım. Yani hayatım şunu yapmasam mı demek benim içimden gelmiyor. Zaten sen onu yapmıyor olman lazım. Yani ben mecbur muyum sana şunu yap? Hayatım saat on ikiden önce evde ol falan. Çünkü hani dışarısı te- şey falan. Bunu zaten ben sana söylemek istemiyorum. Senin bunu yapıyor olman. Yani insanların bazı şeyleri yapıyor olması lazım ki konu hiç hafızamızda, kelime dağarcığımızda mesela olmaması lazım. Fakirlik. Mesela bunu biz yarattığımız için var. Ben fakirlik kavramının olmasını toplumun birbirlerini destek vermemesinden kaynaklandı. Yani şöyle düşün, herkes birbirine destek verse orada fakirlik kavramı diye zihninde bir kelime yer edinir miydi? Edinmezdi. Bir başka örnek, Türklerde şimdi Araplarla birleştiğimizde kültürel alışveriş yapıldığında bizde mesela şöyle bir kelime yok. Anam avradım olsun diye bir kelimemiz yoktu. Çünkü hiçbir zaman annemizi avrat yerine koymazdık. Ama Araplar bunu yapıyor. Buna Kur'an'da zihar diye geçiyor. Zihar olayı, sen benim anamın sırtısın diyor. Mesela şunu diyeceğim. Ne oldu? Bizim zihnimizde, kültürümüzde, eylemlerimizde olmayan bir şey bir takım etmenler aracılığıyla bize geçti. Demek ki, demek ki olmaması da lazım. Yani yoktu ya. Düşünsene. Yani Muhammed Peygamber altı yüz otuz iki diyelim. Müslümanlık yedi yüz ellide bize geldi. Yani beş yüz yılında, beş yüz yılında Türkler arasında bu kelime dağarcığı yoktu. Biri bana dese ki böyle böyle, o ne demek ya? O ne, ne oluyor? Kişi ekstra izah etmesi lazım. Bak zihninde yok, kavram yok. Çünkü biz kelimelerle düşünüyoruz. Kavramlarla bir şey yaratıyoruz. Ben sana şu an elma desem, elmayı göstermesem de kafanın içinde neyden bahsettiğimi anlıyorsun yani, değil mi? Hani, heh, ben sana o kelimeyi söylediğimde, fakir dediğimde sen gözünün önünde ne canlanıyor?
Evet.
Yoksul, yırtık pır. İşte geçmiş olsun. Sen kirlenmişsin. Sen bitmişsin. Düşünmemen lazım. Öyle bir ortam olması lazım ki o ne ya? Fakirlik ne? Biz bilmiyoruz yani. Anladın mı Ayşe? Yani bir şeyleri zaten yapmıyor olmamız lazım. Çok saçma. Çok saçma. Ve acınası. Açıkçası. Acınası daha güzel bir şey. Saçma değil aslında. Birazcık sitemle dolu gerçekler.
Yani bizi <clears throat> öyle bir kavramlara alıştırdılar ki ve öyle bir kavramlarla yaşattılar ki biz onları öğrenmek ve yaşamak zorunda kaldık. Ama devam etmek zorunda değiliz. İstersek hepimiz e, toplum olarak bunu bir araya gelip yok edebiliriz.
Evet. Yani öyle bir şey olması lazım ki ki buna cennet hayatı diyoruz. Ama zaten cennet örneği verildiğinde ben cennet mesajlarını okuduğumda bunlar bana verilecek ödül olarak ben okumuyorum. Ben daha çok bu ayetleri alıp günüme, yani dünya hayatında yapabilir miyim? Bunun derdindeyim. Mesela örnek veriyor. O zaman ona göre bir şey yapmam lazım. Öyle bir ortam anlatıyor ki sana bildiğin al kur diyor. Yani sana bırakmış. Hani İtopya mı? Al kur diyor. Al cehennem. Öyle bir hapishane sistemi kur ki cehennem olsun. Öyle bir adalet kur ki cehennem gibi yaşat. Yani ölmeden cehenneme girsinler gibi. Ya da ölmeden cenneti yaşat insanlara. Zihinlerinde kötü kelimeler olmasın. Zihinlerinde fakirlik yok, taciz yok, bilmem ne, bunlar olmasın. Öyle bir ortam yarat ki çocuk bunun ne olduğunu bilmesin. Gördüğünde eylemle direkt ruhu, vicdanı reddetsin. Çünkü biz toplumun bize öğrettiklerini kabul ederek bugünlere geldik. Bugün sana fakirliği öğrettiler. Bugün sana şunu öğrettiler. Bugün sana o kavramları eklettiler. Artık sen normalleştirdin. Bunlar senin hayatında ağaç kelimesi neyse senin için fakirlik kelimesi de o artık. Yani halbuki ağaç dediğin şey bir somut varlık senden ama, ama fakirlik dediğin şey sonradan olan bir şey. Yani bu insanın eylem bir şeyleri yapmamasından kaynaklı olan bir şey. İşte kelimeler bizim hayatımızın anlamıdır. Kelimeler devrimdir ve dünyada en güçlü silahlardır. Bir insanı öldürmek istiyorsan kelimeleri kullanacaksın. Bir insanı diriltmek istiyorsan kelimeleri... Tanrı o yüzden benim kelimelerimi değiştiremezsiniz dedi ya. Kelimelerimi değiştirecek güç yok dedi. Kelimelerimi. Benim kelimelerimi değiştiremezsiniz. Ama şunu duyar. Kelimelerimin üstünü örtecekler. Kelimelerin dedi. Anladık mı? Yani kelimeler her şeydir.
Sen bugün armut dediğimde elma gözünde canlanıyorsa, elma dediğimde gözünde armut canlanıyorsa, ama doğrusu elma elmadır, armut. Sen geçmiş olsun, bittin. Sana bir insan elmadan söz ederken gözünde armut canlanıyorsa kardeşim sen iletişim de kuramazsın. Aynı şeyden söz etmiyorsun. Alıp göstermen lazım. Bak kardeşim buna armut demişiz, buna elma demişiz. Seni kandırmışlar, senin kelime dağarcığını değiştirmişler. Buna bu demişler. Sen böyle düşünmüşsün. Böyle düşündüğün için düşüncenin bir anlamı yok. Senin şu an kurduğun cümlenin de bir anlamı yok. Çünkü başta kelimeye yüklenen anlamı yanlışlaştırdın. Sen elma yerine armutu anlatıyorsun. Armutun şekli ayrı, elmanın şekli, tadı ayrı, rengi benzer olabilir. Ayrı, tohumu ayrı. Ha bak girersen, yani şunu demek istiyorum. Bazen duruyorsun diyorsun ki ya biz ne tartışıyoruz ya? Çünkü kelimenin başı yanlış. Kelimeler diyorum. Bak cümle bile demiyorum. Kelime. E bitti. Sıfırlandık. İşte öyle bir anlayış olması lazım ki bu sistemde biz yaratıyorsak, biz oluşturuyorsak yerli yerinde istediğimiz kelimeyi oluştururuz, istediğimizi siler atarız. Fakirliği sileceksin ama ilk önce uygulamada göstereceksin. Kardeşim öyle bir düzen var ki o dediğin kelimenin ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bize göstermen lazım. E bu oğlum bizim toplumumuzda böyle bir şey yok. Olamaz. Yasak. Kötü bir şey bu. Böyle bir tepki versin millet. Öyle bir toplum oluştur ki böyle bir tepki versin. Nasıl? Mükemmel. Sokağında biri aç yatıyor kanka falan. Öyle bir şey olamaz ya benim sokağım. Benim nasıl ya? Kim? Göster bakayım falan. Gideceksin ilk önce milletlerden hesap soracaksın. Bu millet niye aç? Bu çocuk niye dışarıda aç? Kur'an'da oruç tutmadan önce açı doyur diyor ya sana. İlk önce şunu diyebilir değil mi? İlk emirde oku yerine abi oruç tut. Hayır abi. İlk önce iniş sırasına baktığında açları doyur diyor sana. Git aç, fakirin halinden anlamak için. Öyle demiyor. İlk önce toplumsal düzeyi bir çıkartıyor. Bir kuruyor abi. Bak fakirliği önlüyor her Kur'an'daki idea öyle bir idea ki hayal böyle hani ütopya gibi düşün. Hani böyle kafanın içinde tası onu kuruyor. Sen orayı görmüyorsun. Ya burada niye biz bunu yapıyoruz diyor. Hayır, öncesinde onu halletti o. O onun derdi değil. Yani bu niye oluyor? Mesela hırsızlık öyle bir sistem kur ki artık diyoruz ya hırsızın eli kesilsin falan. Ama öyle bir sistem kurman lazım ki hırsızlık yapılmayacak bir ortam olursa zaten hırsızlık otomatikman saçma bulunur. Yani biz şey sanıyoruz böyle günümüz gibi hadi bir anda uygulayalım. Hayır. İlk önce bir inşa etmen lazım. Zihinleri sıfırdan tertemiz. Hırsızlık kelimesini bile ya birinin malını almanın eyleminin bile yanlış olduğunu kişi otomatik bilecek. O yasayı uygulamayacaksın bile Ayşe abla. Anladın mı? Yani o yasanın orada hani olursa tahrif olursa bir takım e, egemen kişiler gelip bizim ülkemizde bir şey yaparsa çocuklarımız onun karşılasın. Ama sen öyle bir sistem kur ki yasalar uygulanmasın. Öyle bir sistem kur ki yasalar sadece orada bir çit olsun. Çünkü zaten kimse oraya yaklaşmayacaktır. Yani öyle çok basit.
Bizde bu yok. Biz hırs, rekabet, beyinsizlik ki tuhaftır ki beyin organı olup olmuyor gibi davranan sanırım tek türüz yani. Kullanmazsan evrime göre neydi? Beynini kullanmazsan kullanılmayan organ köreliyor abi. Sen şimdi aklını kullanmazsan, beynini kullanmazsan o organ geçmiş olsun zamanla, hatta olay seninle bitmiyor, çocuklarına aktarılıyor. Toplumda ilerleme kat etmiyor. Senin çocuğun da öyle düşünecek. Çünkü düşünmemişsin. Ee, senin bilmem neyin de öyle düşünecek. Toplum ilerleyecek. Aptal bir nesil, aptal bir sistemle ilerleyecek oluyor. Yani üzülerek bilimsel olarak da bunun açıklamasını bilimsel de demeye gerek yok aslında artık. Teorik olarak buraya varıyor. Ay.
Doğru söze e, söylenecek bir şey yok.
Maalesef Ayşe. Bazen insan bunları bile konuşmanın, ya bunları biz niye konuşuyoruz ya? Bunu hiç dedik mi Ayşe abla yani? Biz bugün niye bunu konuşuyoruz ya? Çünkü bu olmamalıydı zaten.